Uzun süre şöyle düşündüm. Okuldan eve geldiğimde kendimi o kadar yorgun, o kadar tükenmiş hissediyordum ki hiçbir şey yapmaya enerjim yok. Sonra fark ettim ki bu yorgunluk aslında bedenimden değil, zihnimin yorgun olmasından kaynaklı. Ve beynim bunu “yorgunsun, bırak, zaten verim alamayacaksın” diye yorumlamayı öğrenmiş. O yüzden ben akşamlarımı telefonumda kaydırarak bir şeyler izleyerek geçirmeye alışmışım. Bugün sana bu kalıbı nasıl kırdığımı ve akşamlarımı nasıl geri aldığımı anlatacağım. Öncelikle şunu söylemeliyim. İki çeşit yorgunluk var. Birincisi fiziksel yorgunluk. Uykusuzsun, vücudun tükenmiş hissediyor, samimi bir şekilde dinlenmeye ihtiyacın var ve bu çok gerçek bir şey, bu bir ihtiyaç. Ama ikincisi duygusal, yani bir mental yorgunluk. Ve bu mental yorgunluğun aslında tıpkı öfke gibi, tıpkı üzüntü gibi, kaygı gibi bu da bir duygu. Ve biz duyguları sadece zihnimizde değil, bedenimizde de hissediyoruz. Mesela sinirlendiğiniz bir zamanı düşünün. Ben ne zaman sinirlensem böyle bir vücut ısımda, nabzımda bir artış, böyle göğsümde bir rahatsızlık hissi veya böyle heyecanlandığım, kaygılandığım zamanlar böyle boğazımda bir düğümlenme hissediyorum ve bu vücudumuza yayılıyor. Yorgunluk da, bu mental yorgunluk da bunlardan hiçbir farkı yok. Beyninizde bir duygu oluşuyor ve bu duygu vücudunuza yorgunluk olarak yayılıyor. Duyguların bir amacı var. Duygular bizi korumak için varlar. Hayvanları düşünün mesela. Onlar bir duygu hissettiklerinde, bir tehdit hissettiklerinde mesela ya kaçıyorlar ya da saldırıyorlar. Ve bu çok primitif, çok ilkel bir sistem aslında ve sıkıntı şu ki bu sistem bazen çok yanlış alarmlar verebiliyor. Mesela sosyal bir etkinliğe katılmadan önce yaşadığınız kaygılı bir anı düşünün. Bunu ben önceden çok sık yaşıyordum. Mesela yeni olduğum bir ortamda bir yere davet ediliyorum, bir etkinliğe, bir partiye ve <laughs> beynim yani neredeyse oradaki insanları bir tehdit olarak algılıyor. Çünkü ben oraya gittiğimde oradaki insanlar tarafından kabul edilmeyebilirim. Hiçbirisi benimle aynı fikirde olmayabilir ve ben oraya kendimi çok uyumlu hissetmeyebilirim ve rahatsız olduğum bir süreç yaşayabilirim. Ve beynim bana şöyle bir şey yapıyor. Yani şöyle bir şey hissetmeye başlıyorum. Kim gidecek şimdi oraya ya? Sanki zaten çok da enerjim yok gibi, biraz yorgun hissediyorum kendimi. Pas geçeyim en azından ben bu etkinliği bu seferlik. Ama aslında bunun benim yorgun olmamla falan hiçbir alakası yok. Beynim beni korumak için bana hani dikkat et, orada yargılanabilirsin. Beni o rahatsız edici veya yaşamak istemeyeceğim bir deneyimden kurtarmak için hiçbir şekilde yorgun olmamama rağmen bana bunu hissettirebiliyor. Ve birinci olarak bunu anlamamız gerekiyor. Hissettiğimiz her yorgunluk, hatta çoğu yorgunluk gerçek bir yorgunluk değil. Beynimizin bizi korumak için yarattığı mental bir yorgunluk. Benim için bir kırılma noktası şu oldu. Geçen sene yapay zeka dersinde insanların nasıl öğrendiği biyolojik olarak taklit edilerek yapay nöronlara bir şeyleri nasıl öğrettiklerini anlatırlarken şöyle bir tabir çok sık geçiyordu derste. Neurons that fire together, wire together. Bu ne demek? Yani nöronlar beraber ateşleniyorsa o nöronlar bağlanıyorlar ve biz bazı nöronları sık sık ateşledikçe o şeyi öğreniyoruz. Ve bizim de yapay zekanın da basitçe öğrenme psikolojisi, öğrenme sistemi bu şekilde çalışıyor. Ve sen her seferinde masaya oturup yorgunum deyip, biraz dinlenmem lazım deyip bırakıp dinlenmeye geçip daha sonra telefonu eline alıp ondan sonra da uyku vaktine kadar bir şekilde vakit geçirdiğinde beynin şunu öğreniyor. Diyor ki eğer ben ona yorgun hissettirirsem o bu zor şeyi yapmaktan vazgeçiyor. O bu rahatsız edici şeyi yapmaktan vazgeçiyor. O yüzden ben onu yorgun hissettirmeye devam edeyim. Yani bu yaptıkça bizim beynimize öğrettiğimiz bir kalıp. Ve bu gerçek bir yorgunluk değil. Yani üstüne üstlük bu çok yanlış yorumlanmış duygusal bir filtre. Bu noktada benim çok işime yarayan bir metaforu paylaşacağım sizle. Bu hissettiğimiz mental bariyer gerçek bir duvar değil. Hani evlere böyle bölme yapmak için sonradan alçı duvar koyarlar ya. Böyle vurursun davul gibi ses çıkar, içi bomboştur. Onun orada olmasının tek işlevi bir tarafı diğer taraftan ayırmaktır. Bizim mental yorgunluğumuz da tamamen bununla aynı şey. Bu gerçek bir duvar değil, bu gerçek bir bariyer değil. Ve eğer ki sen onu böyle ih ih diye yavaş yavaş zorlayıp aşmaya çalışırsan bunda başarısız olabilirsin. Çünkü o duvar tam anlamıyla sadece o iki tarafı birbirinden ayırmak için orada duruyor. Ama bu yorgunluğun, bu hissettiğin şeyin aslında mental olduğunu fark ettiğin anda kendi hayatında da şunu diyebilirsin. Bu gerçek değil. Bu içi boş bir duvar ve onu yavaş yavaş zorlamak yerine onun içinden geçmen gerekiyor. Çünkü o senin şu anda göremediğin odanın diğer tarafında çok daha net, çok daha akıcı ve çok daha keyif alabileceğin, çok daha akışa girebileceğin bir çalışma alanı var.
Ve şunu fark ettikten sonra akşam rutinlerim değişmeye başladı. Biz biyolojik olarak gün içinde enerjimizde dalgalanmalar yaşıyoruz sürekli. Mesela sabahları yükseğiz, öğlenleri dip yapıyoruz ve akşamları tekrar yükseliyoruz. Ama çoğu insan bu ikinci bölgeyi hiç kullanmıyor. Biliyorum, başlamak zor ama eğer ki oturup o mental bariyeri aşacağınızı hissedip, buna inanıp 5-10 dakika orada durursanız bu ikinci dalgayı hissetmeye başlayacaksınız. Enerjiniz yeniden gelmeye başlayacak ve bir akışa gireceksiniz. Ama burada çok önemli bir şey daha var. Bunu genel olarak söylüyorum. Sadece akşam çalışmak için değil. Çalışacağınız, yapmanız gereken o ödevi, görevi, ne yapmanız gerekiyorsa, neye çalışmanız gerekiyorsa çok zor bir seviyede tutmamanız gerekiyor. Veya onu çok kolay bir şekilde tutmamanız gerekiyor. Eğer ki siz bunu çok zor bir seviyede tutarsanız zorlanırsınız ve yapamadığınız için boğulursunuz. Çok kolay bir seviyede tutarsanız da sıkılırsınız ve bu yaptığınız şey size hani hiçbir şekilde bir zevk vermez. O yüzden bu çalıştığınız seviyeyi bu ikisinin arasında tutmanız, yani sizi biraz olsun zorlaması ama o zorlanmaya rağmen yapabildiğinizi hissedip bundan motive olabileceğiniz, bundan keyif alabileceğiniz bir şeye dönüştürmeniz gerekiyor. Yani 60 level bir oyuncu olduğunuzu düşünün. Gidip hani 10 level biriyle oynarsanız o oynadığınız şeyden hiç keyif almayacaksınız ve sıkılacaksınız. Ama gidip 100 level biriyle oynarsanız yine keyif almayacaksınız. Çünkü zorlanacaksınız. Yenmenizin imkanı yok. Kazanabileceğiniz bir savaş değil. O yüzden çalışacağınız şeyi, çalışacağınız seviyeyi iyi ayarlamanız gerekiyor. Şu nokta çok önemli. Akşamları çalışabilmeniz için dinlenmeniz gerekiyor. Ama dinlenmek eşittir telefona bakmak değil. Rest diye bir kitap okumuştum ve yani bu kitapta net bir şekilde şunu söylüyor. Dinlenmek odaklanmanın tam tersi olmalı. Telefona baktığımız zaman yine odaklanıyoruz. Ve bu bizi dinlendirmiyor. Aksine enerji harcıyoruz ve daha yorgun hissediyoruz bundan sonra. Ben hayatımda hiçbir zaman böyle yorgunken telefona bakıp bir süre, yarım saat, 45 dakika, bir saat ne kadar orada vakit geçirip hiç şey hissetmedim böyle. Oh, hazırım şimdi, hadi artık başlayabilirim çalışmaya, çok motiveyim. Hiçbir zaman böyle bir şey yaşamadım ve hiç kimse de böyle bir şey yaşamıyor. Çünkü bu böyle çalışmıyor. Bu kitapta iki tane kavramdan bahsediyor. Bir tanesi deep rest, yani derin dinlenme.
Gerçekten dinlenmek için gerçekten dinleneceğiniz aktiviteler yapmanız gerekiyor. Birincisi en basit. Kısa bir kestirme yapmak. Gidip 20 dakika, 30 dakika, gerekiyorsa 1 saat uyumak. Ama bunu bir kaçış yoluna çevirmemelisiniz. Hani yorgunum, dinlenmem gerekiyor ve gidip biraz uyuyacağım. İkincisi belki bir kahve içip bir kitap okumak. Günlük yazmak. Ne bileyim, bir yemek pişirmek, bitkileriniz varsa onlarla ilgilenmek, yani camdan dışarı izlemek bile sizi gerçekten zihninizi dinlendirecek ve berraklaştıracak aktiviteler ve sizin dinlenirken o dip yaptığınız zamanlarda bu tarz dinlenmeler yapmanız gerekiyor. Ama bazen de sadece dinlenmeye ihtiyacımız olmuyor. Bazen deşarj olmamız gerekiyor. Bazen o içimizdeki fazla enerjiyi, o çalışırken atamadığımız o insani, o sosyalleşme isteğini, aktif olma isteğini karşılayamıyoruz. Burada da kitapta bahsedilen ikinci kısım devreye giriyor. Deep play, derin oynama. Bu da yürüyüş yapmak olabilir, spor yapmak, egzersiz yapmak olabilir. Arkadaşlarınızla çıkıp basketbol, futbol ne seviyorsanız onu oynamak olabilir. Ama bunlar hani böyle pasif demeyeyim ama siz bedenen aktifken odaklandığınız şeyler olduğu için ders çalışmayla odaklanma, ders çalışırken odaklanmanızda hiçbir alakası yok bunun. Ve bu sizi gerçekten deşarj edebilecek ve eve döndüğünüzde gerçekten hani dinlendim, şu anda hani kendimi daha ferah hissediyorum, bir şeyler yapabilirim diyebileceğiniz bir konuma getiriyor. Ben en çok şahsi olarak yürüyüş yapıyorum. Ben yürüyüş yapmayı çok seviyorum ve bana çok iyi geliyor. Mesela çok kötü bir gün geçiriyor bile olsam, modum 10 üzerinden 3 bile olsa, yürüyüş yapmak bunu 4'e 5'e çıkarabiliyor ve 4-5 gerçekten bir şeyler yapmaya başlamak için, aktif olabilmek için 3'ten çok daha iyi bir nokta. Birçok insan akşam saatlerini bu telefona kaptırıyor. Yıllar boyunca ben de bunu yaptım. Ancak yorgunluğumu doğru yorumlayabilmeyi öğrendiğim zaman akşam saatlerimi geri kazanabildim. Ve bunda telefon bağımlılığımı büyük ölçüde azaltmamın çok fazla etkisi oldu. Bir önceki videomda telefon bağımlılığımdan nasıl kurtulduğumu anlatmıştım. Gerçekten işine yarayabileceğini düşünüyorum. Onu da izleyebilirsin. Umarım bu video hoşuna gitmiştir ve sana faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.